Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakında yayın hayatına başlayacak olan Baht Oyunu dizisinden yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, birinci bölümden olan kareleri sizlere takdim ediyorum. on beş Haziran Salı günü ekranlara gelecek olan dizi şimdiden herkesin ilgisini çekti ve herkes büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Birbirinden güzel yaz dizileri aynı anda yayın hayatına başlayacak. Bakalım hangi diziler izleyici tarafından beğenilecek ve reyting toplayacak. Tabii ki herkes sabırsızlıkla yeni sezonu bekliyor. Artık sayılı günler kaldı. İşte sizler için Baht Oyunu dizisinden ilk bölüm fotoğrafları. Sizin de ilginizi çektim arkadaşlar. Fikirleriniz bizim için çok önemli. Yorum kısmında bildirirseniz seviniriz.